Herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bundan böyle tariflerimizi YouTube'da da paylaşmaya devam edeceğiz. Bugünkü tarifimiz Karadeniz bölgesine ait nefis bir çorba tarifimiz var. Haluçka çorbası. Yapımı biraz zahmetli ama gerçekten tam bir şifa deposu. Çok sağlıklı bir çorba. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Şimdi dilerseniz bu çorbanın yapılışına bir göz atalım. Hamuru için 2 su bardak un, yarım tatlı kaşığı tuz ve su. Sert bir hamur hazırlıyoruz. Biraz sert bir hamur oluyor. Daha sonra hazırladığımız hamurdan küçük küçük parçalar alarak arpa şehriye şeklinde yuvarlıyoruz. Hamurumuzu hazırlarken bir taraftan da tavuk etlerini pişmeye bırakıyoruz. Tencereye su koyup tavuklarımızı da ilave edip haşlamaya bırakıyoruz. Pişen tavuk etlerimizi tencereden alıp elimizle ince ince didikliyoruz. Tavuk etimizi bir taraftan didiklerken tavuk suyuna hazırlamış olduğumuz arpa şehriye şeklindeki hamurlarımızı ilave edip kaynamaya bırakıyoruz. Bir 15 dakika kaynadıktan sonra tavuk etlerini ilave ediyoruz. Biraz daha kaynamaya bırakıyoruz. Tenceremiz kaynarken bu arada salçalı sosunu hazırlıyoruz. Bunun için küçük bir tavaya 2 çorba kaşığı sıvı yağ, yarım çorba kaşık biber ve domates salçası alıp kavurmaya başlıyoruz. Ben biraz da pul biber ekledim. Dileyen acı isterse pul biber ekleyebilir. Biraz salçamızı yağda kavurduktan sonra çorbamızın suyundan alıp biraz sulandırıyoruz. Sulandırıp kıvam aldıktan sonra çorbaya döküyoruz. Çorbamızı 1-2 taşım daha kaynadıktan sonra tuzunu ve limonunu ayarlayıp ocağın altını kapatıyoruz. Herkese afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve kaydetmeyi unutmayın lütfen. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.